Selam arkadaşlar. Bugün sizlere telefonu kayıt açınca kasanlar için ekran kaydedici önereceğim. Bunu yükleyin. Burada yapmanız gereken ayarları gösteriyorum. 1080-60 FPS video. Audio seste ise Gaming Audio'yu seçin. Uygulama ayarlarına girin. Verdiğim tüm izinleri verin. Bunların hepsine izin verin. Siz beklemeyin diye kestim videoyu. 2 hız. İşe yaradıysa videoyu beğenir misiniz? Beğenirseniz ben.
Vallahi çok sevindim. Vallahi. Allah çok
Beğenmezseniz ben.
Kaçınılmaz gerçek her yarışmada olduğu gibi esas kaybetmek vazgeçmek.